Allah-u Teala hem takva yollarını ona bildirmiş, hem de isyan yollarının hepsini de bildirmiş. Tabii ki yaratılış itibariyle nefus <clears throat> hem takva yollarını biliyor hem de hayır yollarının hepsini biliyor. Çünkü yaratılırken insanoğlu nasıl ki bahçeye dikilen bir ağaç, o ağaç topraktan <clears throat> beslenirken işte ona ilk sizen hava, su, hararetten meydana gelen havacis denilen o ağacın içinden bir su. Çok hassas, sonra katılaşır. Bu yukarıya doğru çıkarken bakarsın ki bunun ilk halinde <clears throat> bu havacis denilen suyun akını gibi insanda da akın var. Bu havadan, sudan, hararetten, topraktan bitişen her maddenin bir katkısı oluyor. Sonra bu katkılar nasıl ki ağaçtan yukarıya çıkarken bakarsın ki yaprak oluyor, sonradan çiçek oluyor, sonradan da ne meyvesi varsa kabiliyetine göre meyvesini veriyor. Ama bu ağacın da kabiliyeti bozulabiliyor. Çünkü bazı tengeler çoğalır, bir taraftaki tenge diğerinden çok olunca ateş kabiliyeti çok olur, su kabiliyeti çok olur, hava kabiliyeti çok olur. Birisi diğeri üzerine galip gelince o zaman o ağacın da meyvesi meydana çıkmıyor. İnsan da böyle havadır diyoruz. Evvela havacis, nefsin akınları geliyor, toplanıyor. Sonradan da havadır haline oluyor. Ondan sonra hatırımıza gelen şeyler o tengelere bağlı. Yenilen helaldir, haramdır. Efendi sağ söyleyeyim, zararlı şeydir, faydalıdır. Neden besleniyorsa, nasıl ta ki hava bile pis bir hava ise, iskan yuvası olan bir yerdeyse, oradaki insanın içindeki akınlar değişiyorlar. Onun için ibadetle emreliniyor kul. Ondan sonra <clears throat> işte Cenab-ı Hak ve nefsi ve mâ sevvâhâ dediği gibi o nefsi temizleyin diyor. Onun için nefis terbiyesiyle emreder. Nasıl nefsimizi terbiye edeceğiz onları da bildiriyor. Allah-u Zülcelal <clears throat> istikbali hayatımızda Kurtulup gitmek yollarında bize gösteriyor. Şimdi Cenab-ı Hak nihayet bu yaşamın sonunda herkesin dünyadan ayrıldığı gibi bizler de ayrılacağız. Sonradan bir tevziat günü vardır. Fehum 110 ayeti ayetin sayfanın arkasındaki Fehum 110 onlar tevziata tabi tutulurlar. Her günah cinsiyle cehenneme gidenler diğerlerinden ayrı olurlar. Beynamazlar ayrı olur, zinakarlar ayrı olur, hırsızlar ayrı olur. Bütün sınıflar bir anda ayrılır. Tabii ki <clears throat> hatta izâ mâ câ'uhâ şehide aleyhim sem'uhum ve absâruhum ve cülûduhum. Tabii ki cehennemin kapısına gelince <clears throat> onlar <clears throat> tabii ki şahit isterler. İsyanlarına şahit isterler. Cenab-ı Hak da onlara bazı kiramen katibinler veya başka varlıkları gösterilen vakitte onlar da kendi cinslerinden şahit istediği vakitte bu sefer ağızlarını konuşturur Cenab-ı Hak. Şeyde aleyhim semuhum, kulakları, ve ebsaruhum, gözleri ve cülüdühum, vücudunun derileri, tacı kılları bile konuşur. Makanu yameli ne yaptısalar. Evet, arkasında da şimdi devam ediyor. Cenab-ı Hak uyarıyor bizleri. Ve kâlû li culûdihim, vücutların azalarına, derilerine derler ki lime şehittum aleyna. Siz de yanacaksınız bizimle cehenneme. Niye bizim isyanlarımıza şahitlik ettiniz? Kalu, onlar da derler ki biz etmedik endakan Allah. Allah Teala bizi konuşturdu. Kema <clears throat> endake külle şeyin evvele merre.
Endaka külle şey.
Nasıl ki Allah-u Zülcelal her şeyi bugün gelmezden önce nasıl konuşturur idiyse, dünyada konuşup duruyordunuz siz. Sizi konuşturan Allah şimdi de bizi konuşturdu. Tabii ki burada Düşüneceğimiz önemli meselemiz de demek ki konuşan mahluk değil, konuşturan var. Efal-i ilahiyi buradan da düşünmeye muhtacız. Evet, düşünürüz, insanı konuşturan ruhtur. İşte oradan geçiyoruz. Ruh da insanı konuşturamıyor, konuşturan Allah'tır. Orada da onu ikrar ediyorlar. Endakan Allahu kema antakum evvele merra. İlk olarak sizi konuşturan Allah şimdi bizi de konuşturdu.
Ve ileyhi turcaun.
Ve ileyhi türcaun. Şimdi siz de onun hazırladığı cezayı çekmeye gidiyorsunuz.
Ve ma kuntum testetirune en yeşhede aleykum.
Ve mâ kuntum testedirûne en yeşhede aleyküm sem'ukum ve lâ ebsârukum. Siz değildiniz ki en yestedirûn, örtme kudretine sahip olan, en yeşhede aleyküm sem'ukum ve ebsârukum. Gözlerinizi görürken körüyordunuz, örtecek bir şey yoktu. Kulaklarınızla neyi dinliyor idisanız dinliyordunuz. Ve lâ ebsârukum ve lâ
Ve la culudukum. Ve la culudukum.
evet, ve lâ cülûdüküm, terileriniz de görüyordu. Evet, gözleri yoktu ama dünyadan bu kötülükleri, isyanları, hataları işlerken bu azalarınız bunları görüyordu. Bunları örtebiliyor muydunuz? Örtemiyordunuz. Demek ki orada örtemediğiniz için şimdi de onlar da sizin aleyhinizde şahitlik etmişler.
Velakin zanentum.
وَلَاكِنْ ظَنَنْتُمْ اَنَّ اللّٰهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ. Siz dünyada zannederdiniz ki yaptığınız hataların çoğunluğunu Allahu Teala köremiyor, görmüyor zanneder. Yani Allah körüyor düşüncesiyle örtülmeye bile teşebbüs etmezdiniz. Zannetmiştiniz ki Allah görmüyor. Demek Allah bak nasıl hareketlerinizi, içinizi, dişinizi, içinizde dişinizdeki yaptıklarınızı görüyor idiyse şimdi de azalarınızı da konuşturdu.
Ve zalikum zannukumul lezî zanentum.
Ve zâlikum zannukumul lezî zanentum. Bu sizin zannettiğiniz bir şey idi. Yani Allah Teala bizi körüyor noktasında tabii inanç seviyesine gelmesi gerekiyor. Onun için iman, <clears throat> ihsan makamı Allah-u Teala'yı görür gibi, Yaşamak, ibadet etmek diyoruz ama sade ibadet etmek değil, bütün hareketlerimizde Allahu Teala'yı görer gibi olmalıydık. Ama biz Allahu Zülcelal'ı göremiyorsak Allahu Teala bizim her halimizde, her hareketimizde, içimiz ve dışımızdaki hareketlerimizin bütününü görendir. فَذَٰلِكُمْ زَنُّكُمُ الَّذ۪ي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ. Siz Rabbinize karşı kötü bir zanda bulunuyordunuz. Allah Celle Celaluhu körüyor düşüncesi size hiç tesir etmiyor. Erdâküm, bu yanlış zannınızdan dolayı kendinizi helake sürüklediniz. Ama dünyadayken hakikatiyle her halimizle Allahu Teala bizi görüyor, her konuştuğumuzu duyuyor, her hareketimizi biliyor. Düşünceleriyle, inancıyla insan yaşamış olsaydı zaman dünyada toparlanır. Ama burada bir yanlış düşüncesi var ki bunlar hiç düşünmüyor. Ve asbahtüm hasirin.
Minel hasirin.
İşte bundan dolayı zarara sabahladınız. Bu kıyamet sabahına karlı çıkmadınız da iflasla çıktınız. Evet.
Fe in yasbiru fennâru methven lehum.
Fe in yasbiru fennâru mesven lehum. Evet, şimdi haydi girin cehenneme bakalım. İster sabredin, ister sabretmeyin. Sabrederseniz de yeriniz cehennem. Sabretmeseniz de yine yeriniz cehennem. Çünkü cehenneme atılınca evvela bir düşüneceklermiş ki ya biz dünyadayken sabreder etmiş olsaydık Allah hesapsız bir mükafat veriyordu. Şimdi gelin burada da sabredelim. Ama dünya belası, mihneti, acısı değil ki sabırda olmaz. Zorla sabretmeyi düşündükleri vakitte o zaman da onlara melekler der ki اَاِنْ yasbiru, sabrederseniz, sabır da etmezseniz fennâru mesvellehum. Sizin yeriniz o ateştir. Başka yeriniz yok.
Ve in yesta'tibu
Ve in yesta'tebu, eğer siz huzur dilemek de isterseniz emahum
minel mu'tebin.
minel mü'tebin, huzurlarınızın da geçerli olmayacaktır.
Özürleri de Allah katında makbul olmayacak. Çünkü mazeriyet ölmeden önce dilemek gerekiyor. Hesap bitip artık bütün azalarınızla hatalarınızı ispat ettikten sonra kalkıp da uzur dilerseniz, dilemeseniz o da bir yere yaramaz. Ama hum bima. Uzurlarınızı kabul edici olmamıştır.
Ve qayyadna lehum quranâe
Ve kayyazna lehum kuranâ. Dünyadayken insanlara yaklaştırdığımız maddi manevi varlıklar var. Bir taraftan şeytan karini olur, şeytan onu aldatır. Bir taraftan da insan şeytanları dünyada. Bakarsın ki iyi düşünen, inandığı gibi yaşamaya gayret eden insanı yaramaz bir arkadaşı yoldan çıkarır. Ama o dünyada onu yoldan çıkaranları ahirette de bir yere götürüyor Cenab-ı Hak. Ve kayyazna, biz yaklaştırmıştık ona Kur'an'a, dünyadaki arkadaşları vardı, karin. Onun için daima insan arkadaş seçerken kendisinin iyisini seçmeye gayret etmesi gerekir. Çünkü insan arkadaşıyla tanınır, ölçülür. Kişiye bakma, kimlerle düşüp kalkıyorsa arkadaşlarına bak. Çünkü kendisini riyakarlıktan dolayı iyi olarak tanıtabilir, örtebilir kendini. Hangi insan olursa olsun, örneği onun iç kabiliyeti muhakkak arkadaşlıktır. Şimdi dünyada böyle olduğu için ahirette de o iç dışa çıkıyor. Ve kayyazna lehum kurana, ona dünyada arkadaşlar edinmişti. Onun yakınlarıydılar. Ve zeyyenû lehum mâ beyne eydihim ve mâ halfehum.
ma beyne eydihim ve ma halfehum.
Onlar da dünyadayken dünyayı ona süslemişler. İşte helalı haramı unuttururlar. Efendi sağ söylem, dünyanın maddesini ona yaldızlı gösterirler. Şehvani, nefsani arzularına birbirlerine çağırırlar, davet ederler, koşarlar. Bakarsın ki bir insan arkadaşına bir haram işletmek için ne kadar yalvarır ya ahlaksızlar baksanız, bir sarhoş bir insanı sarhoş etmek için ne mücadeleler verirler ya. Öyle yavaş yavaş veya herhangi bir türlü isyana sıra geldiği vakitte onlara güzel gösterirler. Ma beyn eydihim Ve zeyyennehum
Ve ma halfehum
ema halfehum
ve hakka aleyhimul kavlu fi umemin
ema halfehum geçmişlerini de güzel gösterir. Geçmişteki İslam dışı yaşayanları şimdi bile geçmişteki İslam dışı yaşayanları ona güzel gösterir. O karşındaki batıl dünyasının yaşamına havaslık eder. Zeyyenu lehum mâ beyne eydîhim önlerinde de yaldızlı gösterir. Yani ne olacak? Allah gafurdur, kerimdir, rahimdir. Alda bildiği kadar aldadır. Ama geçmişleri de güzel gösterir. Onlar gibi yaşasın diye. Ama halfehum
ve hakka aleyhimul kavlu
ve hakka aleyhimul kavl.
fi umemin kad halet min qablihim
Evet, ve hakka aleyhimul kavl. Allah'ın azap kelimesi onlara vacip olur. Nasıl ki ümemin, daha evvelki hangi ümmetleri görüyor, onlar gibi yaşamayı seviyorsa Allahu Teala onları <clears throat> ona o yalnızı güzel gösteren insanlar onlar gibi yaşamaya karar verir yaşadıkları vakitte o zaman Allah'ın azap kelimesi onlara vacip olur. Yani daha evvelki kavimlerden hangileri hangi kötülükleri yaşamış da o insan da yine dünyada Müslüman olduktan sonra veya hiç olmadan o geçmiş kavimler gibi yaşamaya havaslık edince o vakitte onların başına gelen bela onların üzerine yürümüş olan Allah'ın azap emri onda üzerine yürür. Kat halet
min qablihim minel cinni vel ins
minel cinni vel ins. İnsanlardan olsun, cinlerden olsun. Yani şeytanlar da azdırdı değil, şeytan da insanı azdırdığının karşılığında cezasız kalmıyor. Eğer onu azdıran insan şeytanlarından ise ona da Allah'ın azap emri yürümüş olur. Şeytanlardan da ise minel cinni vel ins, cin, görülmeyen şeytanlardan olsun, görülen şeytanlardan olsun.
İnnehum kânû khâsirin.
İnnehum kânû hâsirin. Zaten bu iki arkadaşı insandan olan şeytanla görülmeyen şeytanlardan olan onu azdıran şeytanlar zaten husrana uğramıştı.
Onlar o kendilerini husrana uğrattıkları gibi onu da husrana uğratmış olurlar. Çünkü arkadaşını seçerken kimlerle nasıl arkadaş oluyor, onlar ona neyi anlatıyor, nasıl yaşanmayı teşvik ediyorsa onu düşünmesi lazım idi. İnnehum kânû. Zaten onlar husrana uğrayanlardan idi. O da onlara tabi olduğu için o da oldu husrana uğrayanlardan.
Ve kâlellezîne keferû lâ tesma'û lihâzel Kur'an.
Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine müşriklerin toplandığı yerlerine gidin, Kur'an okuyun diye emir edince onlar çıkıp da bir yerde Kur'an okudukları vakitte bu cehiller, o utbeler, onlar cemaatini topladılar. Onlara dedi ki la tesma'u li hadel Kur'an. Sakın ha bu Kur'an'ı dinlemeyin. Vel gavu fi. Onlar Kur'an okumaya başladık vakitte siz bağırın, çağırın, davul, zurnayla beraber seslenin ki sizin sesiniz onların sesi üzerine yükselsin. La tesma'u li hadel Kur'an. Ha şu Kur'an'ı dinlemeyin. Vel gavu fi. Bunun karşılığında oynayın. Leallekum teğlibun. Niye? Sizin sesiniz onların sesi üzerine yükselsin de o Kur'an'ın sedasını başkaları duymasın.
Felenuziqannellezîne keferû azâben
فَلَنُذِيقَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O kafirlere tadandıracağız Cenab-ı Hak. فَلَنُذِيقَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. O kafirlere elbette tadandıracağız. Azaben şediden, şiddetli bir azap.
şedîden ve lenecziyennehum
Ve lenecziyennehum esve'ellezî kânû ya'melûn.
esve.
O size yaptıkları kötü muamelelerin karşılığında onlara yapacağımız, vereceğimiz ceza ondan daha kötü olacak. Esve'ellezî kânû ya'melûn. Yaptıklarından daha kötü ceza ile onları cezalandıracağız.
Zâlike cezâ'u a'dâillâhin nâr.
Zâlike cezâ'u a'dâillâhin nâr. İşte Allah'ın düşmanlarının cehennemdeki cezası da böyledir. Zâlike böylecedir. Cezâ'u a'dâillâhi. Allah'ın düşmanlarının cezası ennâr, ateştir.
Lehum fîhâ dârul huld.
Lehum fîhâ dârul huld. Cehennemde de ebediyet yurtları da var.
Tabii eğer imanlı gittiyse belli <laughs> muvakkat cezaları var. Ama kafir olarak gittiyse lehum fiha, cehennemde onlar için vardır. Darül huld, ebediyet yurdu var onlarda.
Cezaen bima kânû
Cezaen bimâ kânû ya'melûn.
biâyâtina yechadun. Biâyâtina yechadun.
Cezaen bimâ kânû bi âyâtina yeçhedûn. Ceza olsun diye bi ayatına yeçhedün. Bizim ayetlerimizi inkar ettiklerinin karşısında ceza olsun diye.
Ve kâlellezîne keferû rabbena erinellezîne.
Evet, ve kâlellezîne keferû, kafirler işte cehennemin kapısında toplandığı vakitte bir müstazaflar var, bir de ruasalar var. Tabii ki bu sefer o kafirler derler ki o müstazaflar, Rabbena, ey bizim Rabbimiz, erina, bize göster. Ellezeyne zallana, bizi sabuklaştıranları, minel cinni vel ins. Hem insanlardan bizi sabuklaştırıp yoldan çıkaran, hem de şeytanlardan bize vesvese iva verip bizi azdıranları ne olur bize göster de nec'alhuma tahte ektamina. Nasılsa yanacağız ama onları da şöyle bir ayaklarımızın altında alıp bir çiğneyelim da öyle gidelim. Bana
Liyekûnâ minel esfelîn.
diyekûnâ minel esfelin. Onlar dünyadan kendilerini bizden üstün görüyorlardı. Bizleri aldattılar. Ama şimdi de biz de onları çiğneyelim da onlar da bizim ayaklarımız altında kalan esfel alacaklardan olsunlar diye.